Orada bir köy vardı uzakta. Gitmesek de görmesek de o köy bizim köyümüzdü. Beyaz yakalı siyah önlüklerimizle ilkokul sıralarında bize öğretilen o köyler gerçekten bizim köyümüz müydü? O köylerde yaşayanlar da böyle mi düşünüyordu acaba? Şu an saatim on yedi elli beşi gösteriyor. Ve toplam bir gün iki saat on üç dakika sürecek olan Doğu Ekspresi yolculuğum için sabırsızlanıyorum. Keşfedilmeyi bekleyen elli beş istasyon. Her kalkışta farklı insanlar koltuğuna oturacak, kimileri de amaçlarına araç olan bu treni şimdilik terk edecek. Kimileri için umuda atılan ilk adımın yeridir bu istasyon. Kimine göre de bir vedanın başlangıcı. Bazen de özlemini kucaklayanların yeridir Ankara Garı. Treni bekleyen insanların arasında gezinen kedi, Ankara'nın güçlü, enerji dolu ama bir o kadar nazik kedisini anımsattı bana. Tıpkı umutlarını yüklemiş yollara doyamayanları, Anadolu'nun en son noktasına taşıyan Doğu Ekspresi gibi. Güçlü, romantik ve mağrur. Raylar titriyor, hayallerim uyanıyordu gerçeğe. Benliğim sayıklıyordu kara trenin sesiyle. Gidecek yerim gerçekten de var mıydı? Yitirdiğim tebessümlerimi bu tren bana geri verecek miydi? Kiminin çantasında mutlulukları vardı. Kiminin de hayal kırıklıkları. Merdivenlerden çıkmadan önce sevdiklerine düşlerini emanet edenler, yüreği sıcak bir şekilde trene binmişlerdi.
Bazıları vardı, gerisinde hiçbir şey bırakmadan trene binmişti ve yanında götürecekleri hiçbir şey yoktu. İstasyon herkese yabancıydı. Ama kara tren herkesi tanıyordu. İnsanların gözlerinden umut yansıyordu. Ve tren, umudu taşıyan bir gelecekti. Her bir toprağını ayrı sevdiğim ülkemin başkenti, soğuk yüzü ama bir o kadar sıcak kalbiyle, Cumhuriyet'in teminatı Ankara'dan ayrılırken, Avrupa'da içimizde yaşattığımız küçük Anadolu'dan, gerçek Anadolu'ya yolculuğum başladı. Göçmekti uzaklara. Durmadan gitmekti. Hasretle yangındı vardığımız yer. Terk etmekti. Terk ettikçe çoğalmaktı. Çok uzaklardan sahiplenmekti. Belki de hiçbir zaman gidememekti. Ama her şeye rağmen içten bir sesle Anadolu'm diyebilmekti. Şüphesiz ben Anadolu'yum. Ben en çok da mutluluklar ve hüzünlerdim. Çünkü Anadolu neyse ben oydum. Kayseri istasyonunda, Gesi bağlarında üç top gülüm var. Bir çift selamına güveniyorum. Gel otur yanıma, hallarımı söyleyeyim diye bir ses yükseliyordu. Bu ritmik bir ses olarak kulaklarıma önce yabancı, sonra dost olacaktı. Dost diyorum çünkü uzun bir yolculukta düşüncelerimin uyuduğu yerden uyanmasına sebep bu sestir. İçimdeki beni bırakmadan dinleyecek olan da. Bu sestir yol boyunca bana eşlik etmekten bıkmayacak ve kendini bir süre sonra sessize alarak beynimin bir köşesinde oturacak. Mis gibi toprak kokan elleriyle ve göz kenarlarında sert görünümlü kırışıklıklarıyla tüm dünyayı bambaşka algılayan, medeniyetlerin üstünde taht kurmuş insanlar ve bugünlerimizin temelleri, gerçek acıya şahit olan topraklara doğru tren ilerliyordu.
İnsanlar gözlerini kapatıyor. Trenin kara kokusunu aldırmadan geleceklerine yelken açıyorlardı. Camdan bakarken uyuyakalıyor. Değiştiremedikleri geçmişlerinden bir an olsun kurtuluyorlardı. Bir tepenin ardında yanan ateşin sıcaklığıyla dinliyordum yüreğimi ısıtan Anadolu insanımın türküsünü. Tren alıp götürüyordu türkülerin en güzelini. Gecenin içinden bir yıldız kayarak hiç şaşmadığı yolundan ilerliyordu. İlerledikçe parlıyor, geleceğe ışık saçıyordu. Köpek sesleriyle uyanmıştım. Tan vaktini biraz geçmişti. Ozanlar diyarından geçiyorduk. Tecer Dağı bütün heybetiyle karşılıyordu bizi. Yılan Dağı'nın şahit olduğu aşkları, destanları düşünürken, trenin etrafında volta atan çoban köpeklerine gözüm takıldı. Çok cesur, hızlı ve çevik. Yabancılara karşı bulunduğu alanı koruyan kangal köpekleriydi bunlar. Onlar Bozkır'ın bekçileri, Anadolu'nun yegane dostuydular. Aşık Veysel sanki Doğu Ekspresi için yazmıştı. Uzun ince bir yoldayım. Gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldayım sözlerini. Çevremdeki insanlarla aynı hissiyatı paylaşıyordum şüphesiz. Camın önünden bir su gibi akıp giden kuşların, karların içinden fırlayan tilkilerin eşsiz güzelliğiyle yolculuğumun tadını çıkartıyordum. Birçok kültürü içinde bulunduran Anadolu'nun gizemli hikayesine yabancısı olduğum yüzlerin, seslerin ve geleneklerin içinden ilerliyordum. Coğrafi özelliklerinden ötürü Küçük Asya unvanını taşıyan bu değerli topraklar, birçok yenilgi ve zaferler görmüştü. Bakmayın siz benim kara tren dediğime. Son derece konforlu koltukları ve yataklı vagonlarında, ellerindeki şişlerle sevdiklerine çoraplar yapan insanlar, umutlarını mutluluklarıyla örüyorlardı.
Düşünceler ve sözler. Ayrı durması gayet normal bu manzara karşısında. Çünkü çeşitliliğin karşısında adeta büyüleniyordu insan. Sahibine sadık bir at, trenle boy ölçüşüyordu. Trenin altından nasıl ki raylar kayıyorsa, onun da altından toprak kayıyordu. Tren, bembeyaz, uzun ince yolundan umuda doğru ilerlemeye devam ediyordu. O kadar beyazdı ki her yer, sanki bulutlar toprağa yerleşmişti. Köprüden geçerken altından akıp giden suyun kokusunu içine çekiyordu. Ve insanlar adeta bir değnek değmiş gibi gülümseyerek, camdan varacakları yerin hayalini kurmaya devam ediyorlardı. Bir mendile umutlarını saklayan, bağlıyordu dileğini ağacın dalına. Ve tren alıp götürüyordu dileğini. Çünkü bu tren hızla umuda ilerliyordu. Doğu Ekspresi bir köy kahvaltısındaki çay bardaklarının tam ortasından bizi geçiriyor, oradan tavuklarını yemleyen köylünün meraklı bakışlarına değmemizi sağlıyordu. Sımsıcak ve yardım etmeyi seven, hatta bunu abartan insanlar. Kıyaslıyorum sizleri ister istemez. Yaşadığım Avrupa'nın mekanik hayatıyla çok farklısınız. Doğu Ekspresi yılan gibi süzülerek ilerlerken hissettiklerimiz, hissedeceklerimizin teminatı gibi geliyordu. Divriği görmeden ölmeyin diyordu yöre halkı. Ne kadar iddialı bir sözdü. Sadece görmek değildi, hissetmek de gerekiyordu. Tünellerin ardından iki kale arasında yükselen Ulu Cami ve Darüşşifası bizi karşılıyordu.
Kökleri Hititler dönemine dayanan ilçeden sonrası Fırat'a uzanan kayalıklardı. Erzincan'a uzanan yolda Fırat'a paralel gitmekteydi kara tren. Sanki ikisi de karanlıkların ortasında sessiz çığlığına yoldaş arar misali birbirlerinden bir haber, bir o kadar da farklıydılar. Beyaza doğru bir yolculuk içindeydiler. Fırat bir nehirden çok daha fazlasıydı. Kimilerini yuttu, kimilerini de doğurdu. Fırat olmasaydı Anadolu'nun hikayesi hep eksik kalırdı. Şahit olduklarını geride bıraktı ve aktı geleceğe umutla. Nasırlı ellerden hiç kalem tutmayan ellere uzanan bu serüvenimde bizlere anlatılmayan ya da gizlenen gerçekliğin acı ve umut dolu yolculuğu yılan gibi kıvrılıyordu pas tutmuş rayların üstünden. Umut nedir? Hayal nedir? Umut da hayal de insanın gönül büyüklüğünde olmaz mıydı? Hiç şüphesiz olurdu. Bildiklerimizden ve yaşadıklarımızdan ötede olmamalıydık hiçbir zaman. Bağrımızda tüm anılarımızı saklamalıydık. Çok uzaklara da açılabilmeliydi hayaller. Cesurca ve asla pes etmeden. Gökyüzüne değecek kadar hayalleri olmalı insanın. Ve umut ışığımız tüm evreni aydınlatacak güçte olmalıydı. Yeni başlıklar açmalıydı insan. Geleceğine çiçekler ekmeliydi Anadolu. Rengarenk çiçekler. Öyle sağlam ekmeliydi ki, iç okşayan kokuları Avrupa'ya ulaşabilmeliydi. Bizden alıp bize satmamalıydı çok uzaklar. Sahiplenmeli çiçeklerine Anadolu. Şu an hissettiklerim, Anadolu'nun da hissettikleriydi. Biz çok iyiydik aslında. Paylaşmak yerine gönderdik. Ama verdikçe eksildik. Verdikçe çoğalmamız gerekiyordu oysa. Biz çoktan iyiydik çünkü. Medeniyetin beşiğiydi yurdumuz.
Trenin her durakta raylara sürterken çıkardığı kulak ısıran gıcırdaması hayallerimden uyandırıyordu beni. Çünkü ben de herkes gibi bir yolculuğa teslim olmuştum. Kimi yolculuğun büyük kısmını uyuyarak geçiriyordu. Kimileri de camdan, dışarıda, karda gezinen hayallerini seyretmekteydi. Ama sanki yolcular beraberinde taşıdığı bir parmaklığın ardından bakıyormuşçasına sakin ve bir o kadar kendilerine karşı temkinliydiler. Yolculuğum boyunca onca duraklara rağmen kendimi hala enerji dolu hissediyordum. Toprağı, insanı, meyveleri, sebzeleri, havası bambaşkadır Anadolu. En çok da insanıyla farklıydı. Çünkü gözlerinden samimiyeti, vatanseverliği, dürüstlüğü görebiliyordunuz. Erzurum'a girerken uzaklarda belli belirsiz görülen ve yüzyıllardır Anadolu'nun birçok yerinde oynanan cirit karşılıyordu bizi. At üzerindeki sporcunun ciridini rakibine karşı isabetli bir şekilde atmasını, muharebe anında kendisine ve bineğine olan hakimiyetini ve bu yolla rakibine üstün gelmesini amaç ediniyorlardı. Atla olan uyumları, bu topraklarda ata verilen değerin bir ispatıydı adeta. Artık Kars'a çok az zaman kalmış ve hava yeniden kararmaya başlamıştı. Tren her istasyondan yolcu alıp yolcu indirmişti. Gidenler geri dönmüş, dönmek için yeni yolcular binmişti. Uzak dağ yamaçlarında batının ihtişamlı kayak merkezlerini aratmayacak görüntüler beliriyor. Kim bilir, belki de bu trenin içindeki birçok yolcu oraya gidiyordu. Başlandıysa bu yolculuk, elbet bir sonu olacaktır hikayenin. Dünyada barış, insanda iyi niyet olmalı der sevgili Tolstoy. Sevgiyle yaşamalıydı insan bu topraklarda. Şüphesiz sadece kitap okumak yetmezdi insana. Dağı taşı ve insanı da okumak gerekirdi. Bazen uçmasını yeni öğrenmiş bir kuşu okuyabilmeliydi insan. Bazen de yüzdeki derinleşen o gizemli izleri.
Belki çok zengin bir ülke değildi. Belki çok iyi yaşam standartları da yoktu. Ama güzeldi, iyiydi halkımın insanları. Doğruluğun, sevginin, diğerkâmlığın ve saygının egemen olduğu bu coğrafya tek bir vücutta hayat bulmuştur. O vücutta Anadolu insanıdır. Ve tren karanlığın içinden umudun ışığına doğru giderken içimden şu sözleri bir şiir gibi okudum. Zaferlerim ve yıkımlarım, hayatta kalmaya çalışan ömrüm. Artık beni terk et geçmişim. Al benden hüzünlerimi tren. Al götür umutların ülkesine. Sadece gitmek zorunda olanların gittiği topraklara sefer yapan Doğu Ekspresi, artık içerisinde benim gibi ülkesini tanımaya çalışan insanları taşımakta. Eğer siz de bir gün bu tren gezisine çıkarsanız, haritada yerini bilmediğiniz, görmesek de bilmesek de o köy bizim köyümüzdürün karşılığı olan, onlar da böyle düşünüyor mu sorusunun yanıtını Doğu Ekspresi treninde bulacağınızdan emin olun.